Herkese merhaba. Uçakta kedi nasıl taşınır? Kedi taşımak için neler gerekli? Sizlere kısaca anlatmak istiyorum. Gereken en önemli üç tane husus var. bir. Kedinizde çip takılı olması. iki. Kuduz aşısının yapılmış olması. üç. Kabinde taşımak için uygun kedi çantanızın olması. Bunları tamamladıktan sonra havalimanına gittiğinizde X-ray'deki güvenlik kedinizi çantanızdan çıkarmanızı isteyecek. Kediniz kucağınızda olacak bir şekilde X-ray'den geçeceksiniz. X-ray'den geçtikten sonra check-in kontuarında evcil hayvanınızın aşı karnesine bakarak oradaki aşılarını kontrol edecekler. Daha sonra uçağa binip fotoğrafta gördüğünüz şekilde yolculuk yapacaksınız. Burada kendi yaptığım yolculuktan size önemli birkaç tane bilgi vermek istiyorum. Kedinizin kuduz aşısının üzerinden bir yıl geçtiyse kediniz uçağa kabul edilmeyecektir. O yüzden bir yıl içinde kedinizin kuduz aşısının yapıldığından ve aşı karnesine damgalı bir şekilde yazıldığından emin olun. Check-in kontuarında en çok buna dikkat ediyorlar. Diğer bir konu taşıma çantası. Bende resimde gördüğünüz gibi bir çanta mevcut. Türk Hava Yolları ebatlarından üç dört santim daha büyük olduğu için koltuğun altına itemedim. Normalde öndeki koltuğun altına girecek şekilde bir taşıma çantası olması gerek. Buna çok fazla dikkat etmiyorlar. Yani Türk Hava Yolları ebatlarından birkaç santim farkla taşıma çantanız büyük olabilir. Kedi taşıma çantasının altına sıvı emici bez koyabilirsiniz. Kediniz ne olur ne olmaz kusabilir, tuvaletini yapabilir. Kedinizi X-ray'den geçerken çantanızdan çıkarmanızı isteyecekler. Kedinizin hırçın olduğunu söylerseniz güvenlikler yardımcı olabiliyor, olmayabiliyor. Ben İstanbul'dan giderken bana güvenlikler yardımcı oldu. Çantasından çıkarmadan X-ray'den geçtim. Ama maalesef dönüş uçuşumda güvenlikler kediyi ısrarla çantasından çıkarmamı istediler. Orada biraz hazırlıksız yakalandım. Kedim çantasında çıkmama konusunda ısrarcı oldu. Dikkatli bir şekilde kediyi kucağımda sımsıkı tutacak bir şekilde X-ray'den geçtim. Uçağa bindikten sonra artık bütün iş bitmiş oluyor. Dediğim önemli noktalara dikkat ederseniz hiçbir sıkıntı olmayacaktır. Merak ettiğiniz, sormak istediğiniz sorular varsa lütfen videonun altına yorum yapın. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdiden kedisiyle uçuş yapacaklara iyi yolculuklar, iyi uçuşlar.